Yeni bir startup'ın ilk gününde yaklaşık bir aydır düşündüğüm bir proje. Bir startup'ın başından sonuna kadar fikir nasıl oluştu, nasıl ekip kurdum, nasıl teknolojileri kullandık, neler yaptık, A'dan Z'ye başından en az 5 yıl sürecek bir yolculuğa çıkıyoruz. Bizi takip edenler inşallah kendileri de istedikleri bir girişimde bulunup istedikleri startup'ı yapabilecekler. Startup'ın adı Çıkış Rotası. Kıbrıs'taki insanlarımız için, Türkiye'deki insanlarımız için, tüm dünyadaki insanlarımız için çıkış rotasını anlatmaya çalışan bir televizyon programına başlıyoruz. Bu televizyon programında siz de yarışmacı olarak katılabileceksiniz. Siz de kendi startup fikirlerinizi anlatabileceksiniz. Yurt dışından lokal Kıbrıslı yatırımcılarla buluşacaksınız. İngiltere'den, Amerika'dan, Hollanda'dan yatırımcılarımız var. Sizin fikirlerinize ihtiyacımız var. Şu anda girdiğimiz yeni teknoloji dalgası yapay zeka, AI diye bahsediliyor. Bu önümüzdeki 5 yıl tüm sektörleri etkileyecek. Sizi korkutmak istemiyorum ama bugüne kadar böyle bir teknoloji gelmedi. İlk defa bir teknolojiden korktuğumu bildirmek istiyorum. Benim açımdan bir kokainden, bir heroinden, uyuşturucudan daha tehlikeli, bir nükleer bombadan daha tehlikeli bir teknolojiyle karşı karşıyayız. Bunu ancak iyice anlayıp, iyice benimseyip biz kendimiz için, vatanımız için, memleket için, çevre için, ailemiz, dostlarımız için kullanırsak faydalı olacak. Çıkış rotasının, startup'ın amacı, çünkü tüm startupların bir amacı oluyor. Bir problem çözmeye çalışıyorlar. Bizim çıkış rotasındaki amacımız şu andaki eğitim sisteminin girişimciliği desteklemiyor olması, girişimcilikten insanların korkması. Ama 2025'te aranan özellik insanların kendilerine bir ekip kurması, takım kurması. En iyi ekipler, en iyi takımlar da genellikle arkadaşlardan oluyor. Üniversite arkadaşlıklarından oluyor. Uzun süre tanıdığınız, güvendiğiniz insanlardan oluyor. AI'nin hayatımızı nasıl değiştireceğini anlatmak istiyorum. AI ile neden yaşamak zorunda kaldığımızı, neden AI'yi alıp bizim kontrolümüzde tutmamız gerektiğini ve neden eğitim sistemimizde büyük değişiklikler yapmak gerektiğini anlatacağım.